Evet, Türkiye'nin en küçük köyüne hoş geldiniz. Geçen hafta dediğim gibi Sultaniye Köyü'nü çekelim demiştim. Bugüne nasip oldu. Köyde güzel bir karşılama yaptılar bana. <laughs> TÜRKİYE'NİN en küçük köyü, on haneli sadece. Birkaç kişi yaşıyor. Bir insan görür müyüz bilmiyorum ama bu güzel hayvanlara rastladım. Gerçekten çok tatlılar. Böyle avladıklarına bakmayın. Tabii onlar da insana hasret. Bayağı da bir yol yürüdüm. yedi kilometre falan sürdü. Çok güzel manzaralar eşliğinde derin vadiler ve yüksek tepelerin bulunduğu çok güzel bir köy. Bunları çiftlikler var. Köyün girişinde böyle muhtarlık binası karşılıyor bizi. Ve güzel bir meşe ağacı. Yani bu kadar az haneli olduğuna bakmayın. E, girişte çok fazla etrafta güzel çiftlikler görünüyor. Ha belki kalıcı bir nüfus yok ama çok fazla bahçe, incir, zeytin ağaçları gördüm. O yüzden etraftaki yakın köylerden ya da Selçuk'tan, Çamlık'tan gelenler olduğunu düşünüyorum. Evet, ilk yaşam belirtisini burada gördüm. Ee, evler aykırı renklere boyalı. Az ileride mora boyalı bir ev gördüm. Zaten zeytin bahçeleri. Evet, köyün girişinin olduğumuzu zaten belli ediyor. Sonunda köye vardık arkadaşlar. Yani şimdi tabela falan yok. Neden yok? Aslında bu köy tek yönlü bir köy. Yani Çamlık yolundan, asfalttan geliyorsunuz. O şekilde ulaşıyorsunuz. E ben şimdi dağ yolundan geldiğim için aslında köye tersten giriş yaptım. Ama tabii o, o bölüme de geçip orayı da çekeceğim, köyün girişini. Zaten küçük bir köy. Bakın evler çok tatlı pastel renklere boyalı. Bu pembe. Az ileride daha gözükmedi ama mor bir ev var, ben görüyorum. Bakalım inşallah bir insana rastlayıp sohbet edebiliriz. Köy hakkında biraz daha bilgi alırız. Yine bir dergiden bir yerde okumuştum. Avustralyalı bir aile buraya yerleşiyor yıllar önce. Atçılıkla uğraşan bir aile. Onların da burada bir çiftlik kurduğunu biliyorum. Köye çok katkıları olmuştur muhtemelen. Bakın lila rengine boyamışlar eski lastikleri. Şu evin muhteşemliğine bakar mısınız renge? Yani mor gerçekten insan zihnine huzur veren bir renk. Evet. Yani baca tutuyor arkadaşlar. Bu iyi bir şey. Köyde yaşam var. Bu şekilde ilerliyoruz.
Arada kapatacağım videoyu çünkü uzun videolar izlenmiyor. Onu anladım. Geçen sefer bir saatin üzerine video çekmiştim. Yani muhteşem manzaralar vardı. Belki de çektiğim en güzel videoydu. Ama ona rağmen maalesef çok az kişi izledi. O yüzden bu videoyu da bir yani yarım saatin altında tutmaya çalışacağım. Yani toplam on haneli bir köy diye duymuştum. Bir ev daha, bakımı da çok güzel boyanmış. Şurada illabada dediğimiz bir bitki. Evet, köydeki ilk canlılarımız. İki tane köpek. <laughs> Şu ısırgan otlarına bakar mısınız? Muhteşem. Kuş sesleri. Evet. Köy meydana geldim bile yani o kadar küçük bir köy dediğim gibi. Ee, burada bir türbe var. Yıllar önce ziyaret etmiştim. Onu da gelmişken görelim. Ee, köyün tabelasına Sultaniye yazsa da köyün e, diğer adı da Eyice. Eyice Sultan'ın e, kabrinin burada olması türbesi. Bakın o yüzden. Burada bir yapı var. Böyle ibadethane de olabilir. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Yani çok küçük bir köy dediğim gibi. Burada bir bakkal ya da e, TÜRKİYE'NİN en küçük köyü. Yani bir okul, böyle şeyler beklemeyin. Bir lokanta ya alışveriş yapacağınız bir yer asla ve asla yok. Köyün çok küçük bir mezarlığı var. Evet. Ee, burada saygı duymak adına arkadaşlar konuşmadan içeri girip ziyaret edeceğim. Çok kısa bir şey çekebilirim görmeniz adına. Köyün her yerleri Türk bayrakları. Şöyle girelim arkadaşlar. İçeride konuşmayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, sadece kapıdan baktım, içeri girmedim. Çünkü ayakkabılarım var, botlar çıkarmaya üşeniyorum. Yani kirletmek de istemiyorum içeriği.
Evet. İki tane sanduka var içeride. Birisinin Ece Sultan olduğunu biliyorum. Diğerinin e, kim olduğu hakkında bilgim yok ama bayan bir birisi. Bakın şu zeytin ağacı. Yani en az iki yüz üç yüz yaşında diyebilirim. Yani videoda ince olduğuna bakmayın. Gerçekten çok büyük kalın bir ağaç. Evet. Dediğim gibi şu ana kadar köyde ne bir çocuk ne bir köylü rastlamadım. Umarım rastlarız. Belki küçük bir sohbet ederiz, bilgi alırız. Ama burada çocuk yaşadığını söyleyebilirim. Ara sıra bakın burada oyuncaklar varsa çocuk da vardır yani. Köpekler var ama yani yabani değiller. Öyle havlasalar da bir şey yapmıyorlar. Bilmiyorum, hayvanlar beni çok seviyor zaten. Yani öyle havladıklarına bakmayın. Kısa sürede iletişim kuruyoruz. Şimdi ben buradan üstten geldim. Bir de köyün şöyle aşağı giden bir yol var. Biraz da orayı çekelim. Yani halen daha bir şey yiyecek bir yer bulamadım. Beğenemedim daha doğrusu. <laughs> Bakın burada sürekli akan bir çeşme var. Suyu muhtemelen boldur bu köyün. Su kaynakları. Bu da alt yolu. Bu da e, köydeki bağlara, bahçelere giden bir yol muhtemelen. Bakın burada yani virane evler de var ama genelde bakımlı, güzel evler. Burada virane bir yapı var. Evler genelde böyle büyük bahçeli. Yani TÜRKİYE'NİN en küçük köyü diye boşuna demedik. Yani gerçekten kimseye rastlamadım. Bakın ısırgan otu. Bunlardan herhalde bir şey demezler. Şöyle yol üzerinde çok var. Bunlardan toplayıp el açması ısırganlı lorlu börek yapmak istiyorum. Yaptırmak istiyorum eşime. Annem de çok güzel yapar. Artık hangisi yaparsa. Aşağıda eşimin çok sevdiği kısırın yanında ve neydi o batırın yanında <laughs> onların yedikleri bu bitki neydi? İlabada. Gerçekten çok iyi durumda. Ondan da biraz toplayıp ona sürpriz yapacağım. Bakın arkadaşlar, enginar bitkisini birçoğunuz belki görmemiştir daha önce. Bu bahçenin kenarlarına enginar ekmişler. Tellerden ne kadar görünüyor bilmiyorum. Şöyle kamerayı biraz daha kaldırayım. Bunlar enginar bitkisi. Çok yıllık bir bitki. Bir kere yetişti mi sürekli verim oluyor. Orada bir tavuk gördüm. Evet. Şöyle çeke çeke gidelim arkadaşlar.
Evet, hiç kimseye rastlamadık arkadaşlar ya. Gerçekten ilginç. Ben en azından birkaç kişi göreceğimi umuyordum. Ee, gerçi daha bir süre daha buradayım. Ee, umarım rastlarım. Ya çok da önemli değil. Gerçi e, biraz da kafa dinlemeye geldik. Böyle de iyi yani. Bakın her taraf yeşillik. Biraz da bu tarafa gidelim bakalım. Burası muhtemelen su deposu, evet. Köyün e, su deposu. Burası da diğer dağ yolu. Ben bir üsttekinden geldim. Giriş yaptım. Bu da böyle bağlara, bahçelere gidiyor. Bu neydi? Bakalım. Evet. Kuşburnu arkadaşlar. Bakın bol miktarda kuşburnu var. Evet. Bundan biraz alacağım. Bol C vitamini. Evet, çocuklar sık hasta oluyor biliyorsunuz kış aylarında. Özellikle onlar için. Bunu sobanın üzerinde böyle yavaş yavaş kaynatıp çok bekledikçe, çok kaynadıkça C vitamini hızlıca düşüyor. Yani bunda limonun altmış katı kadar C vitamini var. Ama bunu hemen tüketmek gerekiyor arkadaşlar. Yani çok beklerse çok hızlı bir şekilde değer kaybediyor. O yüzden hızlı bir şekilde sıcak sıcak tüketmeye bakın bunu. Böyle alalım, toplayalım. Yani bu kadar kolay toplananı nadir görüyorum. Genelde zor bir bitki bu, dikenli. Böğürtlen var. Yani önce yemeğimi yiyeyim de onları da böyle meyve tabağı yapayım kendime. Yemeğimizi nerede yiyelim, nerede yiyelim? Az daha gideceğim. Burada biraz yeşillik alanlar var. Evet, burası hoşuma gitti. Şurada yeşil açık bir alan buldum. Hem de çok manzaralı. Bakın manzaraya. Gerçekten çok güzel. Her taraf dağ yolları. Umarım dönüşte yolu karıştırmam. Şöyle şu yeşillikte. Evet, burada oturalım. Yani oturmak için bir şey de getirmedim. Yani şurada yeşillikte doğayla temas etmek daha güzel. Evet. Arkadaşlar fazla konfora gerek yok. Yani bu şekilde böyle yere oturmak insanın hem enerjisini boşaltıyor. Hem de ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Yani içinizdeki kibir duygusunu yok ediyor ya. Yani evet. Yani böyle lüks e, restoranlarda, otellerde yemek yemeyi sevmiyorum. Bakın burada böyle yere oturarak şimdi. E, Totebekim vardı, onun üzerine otururum en azından. Yerler çünkü biraz ıslak. Yani temas ederek yeriz yemeğimizi. Bakalım eşim ne katmış. Ondan sonra videoya ara vereceğim. Bir uçak geçiyor arkadaşlar.
Evet. Bakalım ne katmış bana. Oh. Evet, evet, taze fasulye ve yoğurt ama <laughs> bunlar tabii o kadar yol <laughs> dağ tepe gelince birbirine geçmiş. Aslında bölmeli bir yapısı var ama olsun. Ee, üç dilim ekmeğim var. Ee, bir de ne var? Oh, gerçekten harika. Bir de taze soğanım var arkadaşlar. Şimdi küçük bir ara vereceğim. Bana beş dakika müsaade. Sonra tekrar çekimimize devam edeceğiz. Evet, yemek molasundan sonra köyü görüntülemeye devam edelim. Evet, tişörtle üşümeden e, gayet güzel yola devam ediyorum. E, birkaç gün önceki soğuktan eser kalmadı. Gayet güzel bir hava. Yani bahar havası diyebilirim. E, kuş sesleri eşliğinde duyuyorsunuzdur belki. Böyle köyü gezmeye devam ediyorum. Bakın bu güzel manzara. Bunun resmini almak istiyorum arkadaşlar. Ya belki diyeceksiniz ki dönüp dolaşıp aynı yeri çekiyorsunuz. Ama dediğim gibi arkadaşlar, TÜRKİYE'NİN en küçük köyü burası. Bu kadar. <laughs> Yani azıcık yürüyorsunuz, köy bitiyor. Bakın şimdi köyün dağ yolundan girişindeyim. Yürüyorum. Bakın köy meydanı geldi. Orada muhtarlık binası görünüyor. E, toplam beş altı hane. on hane diyelim ya. E, metrik olanlar da var. Kullanılmayan. E, henüz bir kimseye rastlamadım. Herkes işinde gücünde demek ki. Bakın şöyle devam edelim. Burada gördüğünüz gibi türbe. Yanlış çevirdim, evet şöyle. Beyci Sultan Türbesi. Yine böyle ibadet alanı veya taziye evi gibi bir yer var. Bakın burada satılık bir ev var. Avlulu. İlgilen olursa. Köy gerçekten muhteşem bir köy. Böyle geleyim kafamı dinleyeyim, kimseler olmasın diyen varsa gerçekten tam onlara göre bir yer. Bizi aşar. Çünkü çocuklar bizim ufak okula gidiyor. Köyde böyle bir imkan yok. Evet. Ama gayet güvenli, güzel bir köy. Bakın köyün meydanı burası ve muhtarlık binası.
Atatürk'ümüz olmazsa olmaz. Türk bayrağımız. Şöyle göstereyim. Evet. Muhtarlık binamız. Köy bu kadar arkadaşlar. Güzel bir meşe ağacı. Ha, bağlar, bahçeler var. Evet. Ama köy dışından gelenler var muhtemelen. Yine buraya bir verici kurulmuş. Bakın. Bir prefabrik yapı üzerine. Şöyle köyün girişine çekelim. Ben işte dağ yolundan geldim demiştim. Siz e, tabii öyle bir birçoğunuzun öyle bir imkan olmadığı için. Bakın şöyle. Asfalt yol burası. Köyün gerçek yolu burası. E, şöyle anlatayım. Selçuk'tan Çamlık yönüne gelirken Çamlık'a e, çok az kala, yani belki bir kilometre bile değil. Bir kilometre kala diyelim. Sağ tarafa sapıyorsunuz. Şu an yol çalışması var. Tabela da yok. E, navigasyon gösteriyor az çok. Bulursunuz ya. Güzel bir köy. Gelmeye görmeye değer. Bakın bu küçük misafirlerimiz, köyde kimseye rastlamasam da bunlarla böyle <laughs> vakit geçirdik. Evet, onlar da içgüdüsel olarak savunma yapıyorlar tabii ki. Bulundukları bölgeyi koruyorlar. Küçük arkadaşlarımız. Bakın burası köyün çıkışı. Aynı zamanda girişi. Tek yönlü bir köy arkadaşlar. Tek yönlü. Bu arkadaş çıkmış oradan. <laughs> Gel bakalım, gel güzellik gel. Ne güzel şeysin sen öyle. Sen ne güzelsin öyle. He, neden bağırdın bana? Hı? Heh, şimdi elimi yalıyorsun. Heh? <laughs> Az önce yemek yedim tabii, elimi de yıkamadım. Heh? <laughs> Dediğim gibi hayvanlar beni gerçekten çok seviyor. Nedenini bilmiyorum. Bakın şöyle. Şu güzelliğe bakın. Bu Rottweiler mıydı? Herhalde Rottweiler. Çok anlamam köpeklerden ama gerçekten çok sevdim bunu ya. Şu tonlara bakar mısınız? Pastelliğe, güzelliğe. Evet. Seninle ilgileneceğim tekrar. Şöyle bir giriş çekelim. Şunlar bir sussa. Allah'ım kuş sesleri. O kadar güzel kuş sesleri var ki. Yani huzur arayan, e, kafa dinleyeyim diyenler varsa bu köye gelsin yerleşsin arkadaşlar. Evet, tavuklar. Yani dedikodu yok. Dırdır yok. Fitne yok, fesat yok. Böyle güzel bir köy. Bakın köyün girişi, asfalt yol, gayet güzel bir yol. Yani bu buradan devam ettiğinizde üç dört kilometre ileride bu nasıl anlatayım, Çamlık Selçuk yoluna bağlanıyor. Ya da Selçuk Aydın yoluna diyeyim. Eski yola bağlanıyor. Otoban olmayan. Evet, Türkiye'nin en küçük köyü Sultaniye.
Yani şu hindibarların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Yani şimdi video çekmeye geldim ama bunları görünce dayanamıyorum. Yani bunları çarşıda, pazarda falan bulamazsınız. Yani onların nereden toplandığı belli değil. Bakın tarım ilacı yok, bir şey yok. Bunu biraz dağıttık. Şunu şöyle güzel keseyim. Yani gerçekten muhteşem. Şu güzelliğe bakar mısınız? Toprağın güzelliğine, hindibarın güzelliğine o kadar taze ki bu beş dakikada haşlanır yani. Şu diğerini de yapraktan alacağım. Bu ziyan olmasın. Bakın çıkan süte bakın. İşte şeker hastalığına falan birebir bu süt. Yani gerçekten müthiş bir şey. Bakın şöyle göstereyim. Evet. Ve o kadar çok var ki. Ee, şöyle bir iki yemeklik toplayacağım arkadaşlar. Konu komşuya da veririz. Annem tabii videoyu izle, izleyeceği için o da isteyecek. O yüzden biraz toplayacağım arkadaşlar. Bana müsaade. Evet, son kez şöyle köy meydanından devam ederek. Evet, meşe ağacı. Böyle son kez çekerek köy, e, TÜRKİYE'NİN en küçük köyüne veda edelim. E, türbesiyle, küçük bir meydanıyla, e, güzel, nispeten e, küçüklüğüne göre güzel yollarıyla muhtarı da tebrik etmek lazım. Bu kadar küçük bir köyün, bakın tertemiz çöp, çöp tenekeleri, e, asfalt yolları var. E, köyün içi gene parke taşlar döşeli, e, kesme taşlar. Yani güzel köy, hoşuma gitti. Gelmeye değer mi? Bence değer. Benim gibi sakinlik sevenler için. Ama burada geleyim, öyle kahvaltı yapayım, işte alışveriş yapayım. Böyle bir şey asla beklemeyin. Burada öyle bir imkan yok arkadaşlar. beş altı tane var. Ya dediğim gibi ben kimseyi görmedim. Kimseye de rastlamadım. Benim şansıma bilmiyorum. Hafta içi olduğu için bilmiyorum. Zaten çok da beklemiyordum kimseye rastlamayı. Herkes işinde gücünde sonuçta, bağları bahçeleri var. Tarımla geçinen, hayvancılıkla geçinen bir köy. Böyle son kez devam edip benim yolum burası değil. Üst yol. Üst yoldan dağ yolundan geri döneceğim. Ya buraya niye geldim tekrar? Az önce burada gördüğüm e, bakın şunları tekrar göstereyim. Isırgan otları. Bunlar için geldim. Şöyle el açması. Şöyle peynirli, ısırganlı, pırasalı e, bir börek yaptırmak istiyorum. Buradan şöyle biraz ısırgan otu ve ilabadı toplayacağım. Sonra köye veda edeceğim arkadaşlar. Bakın bu ısırgan çok şifalı bitki ama ben mecburen çıplak elle topluyorum. Gerçekten de batıyor ellerime. Ama şifası anlatılmaz. Bunun yaban soğanı ile kavurması yumurtalı çok güzel olur. Ve böreği arkadaşlar. Yani boşnak böreği mi dersiniz, el açması böyle lorlu falan. Gerçekten hem çok şifalı ama içinde tabii olmazsa olmaz pırasa da olması lazım arkadaşlar. Veya benim ormandan dağdan topladığım yaban soğanı var ya, tabii o olsa daha da güzel olur. Ama onu bulamazsanız da pırasa ve soğan olmazsa olmazları bunun.
Evet, buradan böyle topluyorum. Aşağıda da ilabadalar var. Birazdan onları da göstereceğim. Onları toplayıp köye veda edeceğiz. Evet, köyde hiç kimseye rastlamasam da bir araç sesi duydum şimdi. Büyük ihtimalle Selçuk Belediyesi'nin. Burası İzmir'in Selçuk ilçesine bağlı. Çöp kamyonu çöpleri toplamaya gelmiş. Bakın bu da e, ilabada bitkisi. Burada bol miktarda var. Bu gerçekten şehirde bunu biz bulmakta zorlanıyoruz veya dolaştığım yerlerde. <clears throat> Dediğim gibi burası o kadar bakir bir köy ki. Ya çocukluğumdaki gibi ya, her yerde bakın. Yani her yerde bir doğal bitkiye rastlayabiliyorsunuz ve iyi durumda. Tertemiz. Evet. Eşim bunu çok seviyor. Bu alerjik bünye, özellikle mesela ben bahar alerjisi var bende. Biraz ekşimsi bir şeydir bu. Kuzu kulağı gibi. Hani o kadar olmasa da ekşi. Bunun uç dalları özellikle onları yediğim zaman bana inanılmaz derece şifalı geliyor. Alerjinin etkisini yüksek oranda azaltıyor arkadaşlar. Bu bilgiyi de vermiş oldum. Evet, köyde yani iki buçuk saat kadar zaman geçirdim ama e, kimseye rastlama umudum kalmadı. O yüzden yavaş yavaş köye veda ediyorum. Yerlerde cevizler, bademler. Muhtemelen ağaçlardan. Bakın. Ceviz ağaçları, badem ağaçları. Ağaçlar yüksek olduğu için üzerindeki cevizler, bademler yerlere düşmüş. Böyle güzel bir köy arkadaşlar. Evet, buradan sola dönüp dağ yolundan tekrar altı yedi kilometre yürüyerek Kuşadası'na, aracımın olduğu yere ulaşmaya çalışacağım. Umarım karanlığa kalmadan bunu başarırım. Şöyle göstereyim. Şuradan sol taraftan, şu köy meydanı solundan böyle devam edeceğim. Köyde maalesef kimseye rastlayamadık. Olsun. Böyle ne diyeyim, köyü kapatmış gibi benimle birlikte köyü gezmiş oldunuz. Çok güzel vakit geçirdik. Ben beğendim gerçekten. Umarım siz de beğenirsiniz. Tekrar yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Evet, benim yolum da orası bakın. Evet, oradan dağ yolu ve geldiğim yoldan tekrar geri döneceğim. Evet, tekrar görüşmek üzere. Evet. Ezgi, beğendin mi otlarımızı? Hadi babacığım, yağlarını dök bakalım. Soğuk sıkım zeytinyağı, sarımsak ve bol limon sosumuzda. Evet, bunlarda hiçbir şekilde tarım ilacı yok. Tamamen organik. Zaten topladığım yerleri de gördünüz. Tadına bak bakalım.
Biraz da hindibardan ye. Beğendin mi? Ne düşünüyorsun?
Çok güzelmiş.
Afiyet olsun.